Bu metinden hareketle teknolojik bir ürün olan ütünün gelişimiyle ilgili hangisi söylenemez? İlk ütüler giysileri düzleştirmek için ısıtılmış ağır taşlardan yapılmıştır. Daha sonra yassı demir ısıtılarak ütü yapılmaya başlanmıştır. Ancak bu yöntemle demirin hızlı soğuduğu fark edilmiştir. Bu sorunu çözmek için demirin içine bir kap yerleştirilmiş ve bu kaba yanmış kömür konulmuştur. Böylece demirin sıcaklığını daha uzun süre koruması sağlanmıştır. Bu şekilde kömürlü ütüler ortaya çıkmıştır. Zamanla elektrik kullanımının yaygınlaşmasıyla ütülerin de elektrikle çalışabileceği fikri ortaya çıkmıştır. Bunun sonucunda günümüzde kullanılan elektrikli ütünün ilk örnekleri üretilmiştir dedi. Hangisi söylenemez? İlk olarak elektrikle çalıştırılmıştır. Hayır, dikkat ederseniz ilk olarak ısıtılmış ağır taşlardan olduğunu söyledi. Dolayısıyla biz A'yı söyleyemeyiz. Bir önceki halinin eksikleri giderilmeye çalışılmıştır. Bir eksiklik sezilmiş ki kömürlü ütülere geçilmiş, sonra elektrikliye geçilmiş. Dolayısıyla B doğrudur. Yeni özellikler eklenmiştir. Evet, önce ısıtılmış ağır taşlar, sonra yanmış kömürler, en sonda elektrikliler. Bunu da söyleyebiliriz. Günümüzdeki görünümüne ve işleyiş, işlevlerine ulaşıncaya kadar bazı aşamalardan geçmiştir. Doğrudur, eski halinden eser kalmamış, yavaş yavaş zamanla gelişmiştir. Bunu da söyleyebiliriz. Söylenemez olarak verilen A şıkkıdır. Bu görsellerden hareketle iletişim teknolojilerinin kullanımı ile ilgili hangisi söylenemez? bin dokuz yüz seksen yedide dikkat ederseniz aile ortamında herhangi bir teknolojik alet bulunmazken iki bin yirmi altı görseline baktığımızda herkesin farklı farklı teknolojik araçlarla, iletişim teknolojileriyle uğraştığını görebilirsiniz. Şimdi buraya baktığımızda bağımlılığa neden olabilir. Evet, sağdaki görselde kimse birbiriyle iletişim kurmuyor. Bu söylenebilir. Yüz yüze iletişimi engelleyebilir. Evet, çünkü bakın iki bin yirmi altı görselinde herhangi bir konuşma, iletişim kurulmamış. Aile içi ilişkiler zayıflamış ki burada sohbet edilirken sağ tarafta pek sohbet görmüyoruz. Bu da beklenebilir. Ama bilgi paylaşımının artmasını sağlayabilir. Buraya baktığımızda burayla alakalı herhangi bir şey söyleyemeyiz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu görselden hareketle teknolojik ürünlerle ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir dedi. Bakalım hemen ne diyor? Aman anne, online alışveriş varken neden markete gidelim? Hadi gel beraber e-marketten alalım. Lina hadi kızım alışverişçi markete gidiyoruz, hemen hazırlanır mısın demiş. Annesi bunu söyleyince kızı da bunu söylemiş. Peki aile içi iletişimi azalttı. Buradaki örneke bakarak, örneğe bakarak aile içi iletişimi azalttığıyla alakalı bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla bir numara yanlıştır.
İnsanların hayatını kolaylaştıracak olumlu yönlerin olduğunu söyleyebiliriz. Markete gitmeden de e-marketten bu iş halledilebileceğine göre dolayısıyla olumlu yönü budur. Ekonomik alanda gelişmelerin yaşanmasına katkı sağlandı. Bakın teknolojik bir ürün sayesinde e-market uygulaması üzerinden evden çıkmadan bir alışveriş yapabiliyoruz. Bu da ekonomi alanında kullanıldığına kanıtlar. Dolayısıyla cevabımız iki ve üçün olduğu D şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi e-nabız uygulamasının sağladığı kolaylıklardan biri olamaz? E-nabız mobil uygulaması tüm sağlık bilgilerinizi yönetebileceğiniz, tıbbi özgeçmişinize tek bir yerden ulaşabileceğiniz kişisel sağlık kaydı sistemidir. Hastane randevusu alabilirsiniz. Tedavilerinizin detaylarını görebilirsiniz. Sağlık bilgilerinizi hekiminizle paylaşabilirsiniz. Tüm bunları e-nabız sayesinde yapabiliyoruz. Sosyalleşmeyi azaltması e-nabızın sosyalleşmeyle alakalı bir durumu olamayacağı için dolayısıyla bu olamaz diyoruz. Sağlık bilgilerimize kısa sürede ulaşabiliriz. Tüm sağlık bilgilerini tek yerden yönetiyoruz. Doğrudur. Zamandan tasarruf sağlamak, bu iş için hastaneye gitmeye gerek kalmadan online üzerinden bu işi yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu da sağlanacaktır. Doktor ve hasta arasında iletişimi kolaylaştırma. Bakın sağlık bilgilerinizi hekiminizle paylaşabiliyorsunuz. Bu da iletişimi kolaylaştıracaktır. Ancak olamaz sorduğu için cevabımız A şıkkıdır. Bu görsel ve açıklama değerlendirildiğinde teknolojik ürünlerin kullanılmasının aşağıdaki durumlardan hangisinin ortaya çıkmasına neden olduğu söylenemez. Sema teyzem diye bir WhatsApp mesajı görüyoruz. Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım demiş. Solda ise bir mektup görüyoruz. Sevgili Sema teyzeciğim, Ramazan bayramınızı kutlar, ellerinizden öperim. Bu bayram işlerimin yoğunluğu nedeniyle yanınızda olamayacağım için çok üzgünüm. En kısa sürede işlerimi bitirip yanınızda olmayı umut ediyorum. Tekrar en içten dileklerimle bayramınızı kutlarım. Herkese selam ederim. Sevgilerimle Çınar demiş. Şimdi geçmişte el yazısı ile özenle hazırlanıp gönderilen mektubun kartpostalların yerini cep telefonlarından atılan genel ağdan indirilen hazır kısa mesajlar almıştır diyor. Demek ki kültürel bir durum zamanla unutulmuş, farklı bir şeye dönüşmüş. Geleneklerimizin değiştiği kesinlikle söylenebilir. Bakın mektuptan WhatsApp mesajına geldik. Samimi duyguların yansıtılamaması beklenir. Çünkü bakın sol taraftaki mektupta gayet içten duygular görüyoruz ama sağ taraftaki mesajda hazır bir mesaj görüyoruz. Dolayısıyla bu da beklenir. Çok emek harcanmamasına bu da beklenir. Çünkü sol taraftaki mektup daha fazla emek ister. Sağ taraftaki mesaj kopyala yapıştır ile bile yapılabilir. Ancak farklı kültürlerin tanınmasının buradaki verilen örnekle alakası olmadığı için cevabımız D şıkkıdır.
Bu haberde teknolojinin aşağıdaki alanlardan hangisinin gelişimine katkı sağladığı söylenebilir. Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi Müzeverse Unique İstanbul'da açıldı. Müzeverse sanatseverlere, ailelere ve teknoloji meraklılarına kapılarını açtı. Geleneksel müze kavramını yenilikçi bir şekilde dönüştüren Müzeverse, ziyaretçilerine tarihin önemli anılarını yakından keşfetme fırsatı sunuyor. Müzeverse'ün açılış gösterimi olan Piramitlere Yolculuk Antik Mısır'ın keşfi ziyaretçileri dört bin beş yüz yıl öncesine götürüyor. Katılımcılar Kral Kunufu'nun cenaze törenine tanıklık ederken Giza Platosu, Sphinx ve Büyük Piramidin gizli alanlarını keşfetme imkanı buluyor. Aynı anda yüz kişiyi ağırlayan Müzeverse, ziyaretçileri pasif izleyicilerden aktif tarih kaşiflerine dönüştürüyor. Son teknoloji sanal gerçeklik ile benzer bir etkileşim sunuyor. Bakın tüm bunları bir müze sistemine aktardığımıza göre bu iş sağlık, bu iş iletişim, bu iş ulaşım olamaz. Müzeler kültürün öğrenileceği yerlerdir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı kültür olacaktır.